Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. İnne enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alf şehr. Tenzelul ve ruhu Fîhâ bi izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullahi vel fet ve ra'iten nase yedhulune fi dinillahi effac. Fesebbi bihamdi rabbike ve estağfiri. İnnehu kane tevvab. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ve selamun alel -mursalin. Velhamdülillahi Rabbil alemin Tekabbel minne ve şfi merizane ve bi